Kur'an'da e, ayet var. Neml seksen ikinci ayet, Kur'an'daki yirmi yedinci sure, cüz on dokuz sayfa üç yüz yetmiş altıya bakabilir izleyicilerimiz. Hı hı. Eğer takip etmek isterlerse.
Dabbe ile ilgili değil mi hocam?
Dabbe ile ilgili.
Tamam. Hı hı.
Bismillah ne diyor? Ve izâ vaka'al kavlu aleyhim ahracnâ lehum dâbbeten minel ardı tukellimuhum ennen nâse kânû bi âyâtina lâ yuqinûn. Ne diyor yani?
Yani
Yani ne diyor? Evet. Diyor ki söz yerine gelince, yani Allah kıyametin sözünü verdi ya, olacak günün birinde. Ona yakın gelince, söz yerine gelince ben onlar için, insanlar için veya kıyametin belirtisi olarak e, yerden bir dabbe çıkaracağım. Şimdi dabbenin tarifi yok. Ayette yok. Ama e, bir dabbe çıkaracağım. Dabbeden maksat debelenen şey.
yani yaratık gibi bir şey mi?
Olağanüstü şey. Efendim?
Yaratık gibi bir şey.
Bir yarat, yani belki, belki bir hayvan, belki bir insan, belki sürünen bir şey, belki bir anlayış, belki bir felsefe.
Bir hayvan mı? Sürüngen gibi.
Onu konuşacağız. Hı hı. Çıkacak ve insanlarla konuşacak. Ama konuşacak da. Hayvan konuşur mu? E, kıyametin alameti olacaksa konuşabilir. Ama oradaki konuşmadan maksat ne? İnsanların zihnine girecek, beynine girecek, onları etkileyecek mi demek acaba? Ne diyecek? İnsanlar ayetlerimize e, uymuyorlar, inanmıyorlar diyecek. Şimdi Dabbe hakkında e, anlatılan ne? Bazıları diyorlar ki bir mahluktur. Dabbe ile ilgili konuşurlarken e, hayvanlar gibi anlayışsız bir şey diyorlar. Yani hayvan değil ama anlayışı kıt olan bir şey diyorlar hı hı. Dabbe hakkında. Bazıları casus diyorlar. Casuslar dabbe ile ifade edilir. Hı hı. Bazıları diyorlar ki Hazreti Süleyman'ın mührüyle çıkacak. Ki Hazreti Süleyman biliyorsunuz cinlere hükmeden bir hem hükümdar hem de peygamberdi. Ee, yığınla şey söylenecek. Ama dabbe dediğimiz şey yerden çıkacak ve insanlarla konuşacak. İnsanların hakikate inanmadıklarına dair onları uyaracak. Siz Kur'an'dan döndünüz, peygamberi terk ettiniz, Kur'an'ı mehcur bıraktınız, terk edilmiş bıraktınız. Hı hı. Siz başka şeylerin peşinden yürüdünüz, atalarınızın size din olarak ortaya koyduğuna inanmaya başladınız. Kur'an'a dönün, Hazreti Peygamber'e dönün. Hazreti Peygamber'e dönüş, Peygamber'in sünnetine dönüş diye ifade ediliyor. Ee, Ebu Hureyre'nin bir rivayeti var, sahabeden biri Ebu Hureyre. Yani en çok hadis rivayet eden sahabi diye anılır Ebu Hureyre. Diyor ki e, Medine fethedilecek. Medine'nin fethinden bahsediliyor. Hı hı. Acaba Medine'nin fethi ne demek? Bunu konuşmak lazım. Deccal çıkacak, Dabbetül Arz çıkacak. Bütün bunların hepsi dokuz ve altı ay gibi bir kısa zaman süreci içinde gerçekleşecek.
Dabbetül Arz yine işte ifade ettiğim gibi e, Kur'an'da açık olan ilk büyük alamet olarak gösteriliyor.
Peki Deccal de ortaya çıkacak. Deccal'le e, Dabbetül Arz'ın farkı ne?
Farkı şu, e, Deccal'in biraz sonra söyleyeceğiz. Görevleri çok farklı. Dabbetül Arz belki hakikati haykıracak. Diyecek ki siz doğruyu inanmıyorsunuz. Siz yanlışın peşindesiniz. Birileri e, Dabbetül Arz için internet dediler. Hı hı. Birileri başka şeyler dediler. Ama biz şöyle bir yöntem takip ediyoruz Kur'an'ı anlamada. Eğer herhangi bir ayetle ilgili, herhangi bir ayetle ilgili e, Kur'an'da başka bir ayette bir açıklama varsa biz onu tutar ve maksat budur deriz. Ama Kur'an-ı Kerim'de bu konuda net bir şey yoksa Peygamberimizin sözlerine bakarız. O konuda da net bir şey yoksa susarız o zaman. Ayeti olduğu gibi kabul ederiz. Çünkü hı hı. biz e, Fahreddin Razi'nin de, büyük tefsirci Fahreddin Razi'nin dediği gibi Kur'an bir tek ayet hükmündedir diyor. Kur'an'ın tümü tümüne işarettir. Hiçbir yerde bir tenakuz, çelişki bulamazsınız. Bulduğunuz bir şey varsa kendinizce o sizin aklınızdaki tenakuz, çelişkilerdir. Onu gidermeniz gerekir diyor.